Üçüncü haftasına da geçiş yaptık. Ocak ayının üçüncü haftasında Terazi burcu kadınlarına ve Terazi burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Terazi burcu kadınlarının ve terazi burcu erkeklerinin aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ve ailenizle olan iletişiminiz bakalım bu hafta itibariyle nasıl gerçekleşecek? Bir farkındalık yaratılacaksa bu hafta neler olacak? Terazi burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Terazi burcu kadınları Ocak ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim. Ve Terazi burcu kadınları için kartlarımı açtım. Bakalım neler söyleyecek sevgili kartlarım. Hmm. Harika. Bu hafta Terazi burcu kadınlarının haftası diyebilirim. Çok güzel bir birlikteliğe, çok güzel bir anlaşmaya, çok güzel bir bağlantıya adım atan Terazi burcu kadınları bu hafta ailesiyle ilgili özellikle planlama, organizasyonlar, e, yeniden birleşmek, e, birleşme faaliyetlerinde belki bir tatil organizasyonu planlamak, e, aileyle birlikte, akrabalarla birlikte e, gelecek zamanlar için bir organizasyonlar düşünmek, e, bir planlama çerçevesinde gördüm sevgili Terazi burcu kadınlarını. Aynı zamanda partneriyle birlikte evli olmayan Terazi burcu kadınları var ise evlilik için gerekli evrakları, işlemleri yapmak eylemleri içerisinde bu hafta itibariyle Terazi burcu kadınları startını vermiş, harekete geçiyorsunuz. Ve bu harekete geçişiniz aslında sizin e, biraz daha e, hayatta e, mesleki anlamda yükselişinizle de ilgiliymiş sevgili Terazi burcu kadınları. Maddi olarak, bütçesel olarak biraz daha güçlenmeniz, biraz daha kazanımlarınızın artmasıyla birlikte e, e, birlikte olduğunuzun, birlikte olduğunuz adamla daha net cümlelerin masaya yatırılıp konuşulduğu bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Terazi burcu kadınları. Terazi burcu kadınlarının bu hafta e, iş yerinde alacağı bir e, referans var, bir, bir yükselmeniz var, bir para kazanımınız var. Bu hafta güzel, başarılı işlerle birlikte para kazanımlarınız artıyor. Mevki olarak bir mevkiniz daha yükselimi söz konusu sevgili Terazi burcu kadınlarının. Terazi burcu kadınlarının bir bölümünde de şöyle de bir durum var. Ailedeki sorunlar, ailedeki e, e, problemler ya da aile bütçesinin, e, bütçe demeyeyim, eşinizin ya da çocuklarınızla ilgili olan kısımdan dolayı iş bitirme gibi ve işinizi sonlandırmak adına çalışmış olduğunuz kurum, kurum ve kuruluş neresiyse buralarla görüşerek e, çalıştığınız zaman kadar para alınıyor ya, ona ne deniyordu? Aa, bilmiyorum. İşte iş yerinden çıkarken toplu bir para alıyorsunuz ve artık e, şey yapıyorsunuz. Hmm. Hadi gel. Um, iş bitirmek beyanını iflas değil, infilak değil. Aa, gelmedi aklıma. Neyse. İşi, işi bitiriyorsunuz artık. E, bu iş yerinde bit, işi işinizi bitirdiğiniz için istifa, istifa, istifanızı verip işten ayrılmak ve istifanız doğrultusunda da çalıştığınız efor zaman neyse bu zaman bütçesinde kazanımlarınızın ve primlerinizin alınması hususunda bir çalışma sergiliyormuşsunuz sevgili Terazi burcu kadınları. Aynı zamanda bir prim artışı var bu hafta. Bütçesel anlamda kariyer yaşantınızda ya da gelir kaynaklarınız neyse bu gelir kaynaklarının maddi anlamda yükselişi var. Bir e, nafaka bedelinin de gündemde olması var aslında Terazi burcu kadınlarında. Bir verasetin üzerinize kalması, bir mirasın e, üzerinize alınmasıyla ilgili, alım satımlarıyla ilgili yoğun bir enerji içerisinde olacakmışsınız bu hafta sevgili Terazi burcu kadınları ve Terazi burcu kadınları çok güzel iş bağlantılarınız var bu hafta. Para kazanımlarınız yüksek ve para kazanımlarınızın yüksek seyrettiği bu zaman diliminde eğer ki çocuğunuz var ise, bir eğitim süreci de var ise ya da eğitim görmüyor ise çocuğunuzla ilgili çeşitli e, sigorta yaptırmak eylemleri ya da çocuğunuzun e, güvence altına almak için tem, e, çocuğunuzun hesabıyla ilgili bir takım e, finansman olaylarda bulabileceğiniz zaman aralığı Ocak ayının üçüncü haftasına start vermiş. Çocuğunuzla ya da eşinizle birlikte e, yol kat ettiğiniz bu e, yaşam yaşam sınavınızda e, gelecekle ilgili planlar yapmak, geleceğinizi garanti altına almak için e, kazanımlarınızı değerlendirmek hususunda çok büyük girişimler, atılımlar yapacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmış Terazi burcu kadınları. E, emlaklarınızı ya da e, mal varlıklarınız neyse bunları değerlendirmek, bunların e, para sirkülasyonunu sağlamak için e, gelir kaynağınızdaki yeri kiralamak ya da e, ekmek biçmek, tekrar hasatını toplamak gibi böyle girişimci, ticarete yatkın, ticarette kendini bir e, ön planda hissetmek isteyen, e, işte akrabalarıyla ya da ailesiyle, çocuklarıyla oturup konuşup bir e, ticaret işi, işine girmek isteyen Terazi burcu kadınları var karşımızda ve Terazi burcu kadınları artık ikilemde kalmayı ya da üzerinde yoğunlaştığı bir takım e, eksi enerjileri artıya dönüştürme eylemleriniz bu hafta itibariyle startını vermiş ve e, karşılaşacağınız birçok meslek alanı var bu hafta. E, mesleğinizle ilgili önemli girişimler, önemli pencereler ve e, tanışacağınız insanlarla yapacağınız görüşmeler var. Bu hafta e, kariyer yaşantısıyla ilgili e, bir beklentisi olan, bir yerden haber bekleyen, e, acaba işe alınır mıyım, alınmaz mıyım diye böyle muallakta kalan Terazi burcu kadınları var ise bu hafta şansınız açık. Bu hafta görüşmelerinizde netsiniz, e, kendinizi ifade etmek ya da e, almış olduğunuz eğitim doğrultusunda işe girme olanaklarınız çok yüksek. Eğer ki bir işte çalışıyorsanız bu çalıştığınız işte e, yükselişe geçtiğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız ve bu zaman diliminde e, Ocak ayının üçüncü haftasında Terazi burcu kadınlarının yapmış olduğu iş neyse kariyer yaşantısıyla ilgili e, bunu, bu işleri bitirmek eylemleri içerisinde bayağı bir çalışma, efor sarf edeceğiniz Ocak üçüncü haftası sizi bekliyor. Performansınızın kariyer yaşantınızla ilgili artış gösterdiği bir zamana geçiş yapmıştı, yapmış sevgili Terazi burcu kadınları. Terazi burcu kadınları aynı zamanda hobi alanlarınız neyse, el becerileriniz neyse bu el becerilerinizi e, ticaret hayatınıza dök, ticaret hayatına dökmek, maddi kazanımlar sağlamak eylemleri içerisinde farklı firmalarla görüşmek eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz Ocak ayının üçüncü haftasına hazırlıklı olun sevgili Terazi burcu kadınları. Terazi burcu kadınlarının aşk hayatına geldiğim zaman aşk hayatınızda da e, gelir, dediğim gibi ilk başta zaten onu söyledim. E, aile planlamanızla ilgili, düğün, derneklerle ilgili böyle bir tık daha e, adım atmak, bunlarla ilgili e, artık akrabaların devreye girmesini istediğiniz veya işte e, bu hayatınızdaki bulunan adamla problemli zamanınız var ise bu problemli zamanları askıya almak, unutmak ve unutmaktan ziyade tekrar yeni baştan aynı tanıştığınız gün neyse o güne dönmek istemleri ve arzuları içerisinde yeniden o sevdiğiniz adamla, hayatınızda bulunan adamla e, aile planlaması içerisinde görüşmelerinizin yoğun yaşanacağı bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Sizin böyle e, hayata tutunmanız, hay-, hayat enerjinizin e, artı yönde ilerlemesi bu adamın da hoşuna gidecek sevgili e, terazi burcu kadınları. Hatta belki de bu adamın referanslarıyla birlikte hobi alanlarınızı değerlendireceğiniz e, yerlerle bağlantı kurmak hususunda böyle e, sıkı diyalogların olduğu bir Ocak ayının üçüncü haftası terazi burcu kadınlarını beklemekteymiş. E, değerlendirmeleriniz ve e, seçenekleriniz çok. Bu yüzden e, biraz daha e, <clears throat> başka insanlara güvenerek değil de kendi yapma gücünüze güvenerek hareket etmeniz hususunda da dikkate alınması gereken konu da bu aslında. E, farklı insanlarla tamam görüşüyorsunuz, yapıyorsunuz, ediyorsunuz ama onlar eğer bir gün hayatınızdan çıkar ise siz bunu yürütebilir misiniz? Ne kadar başında olabilirsiniz? Ne kadar e, yoğunlaşabilirsiniz hususunda ince bir düşünmeniz gerekliymiş bu hafta. Sevgili Terazi Burcu kadınları, hayırlısı olsun, bereketiyle gelsin bütün çalışmalarınız. Ocak ayının son haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Terazi Burcu erkeklerine. Sevgili Terazi Burcu erkekleri, Ocak ayının üçüncü haftasına geçiş yaptık. Ocak ayının üçüncü haftasında Terazi Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları, dostları, akrabaları ve ailesiyle olan iletişimi nasıl gerçekleşecekmiş? Terazi Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Terazi Burcu erkekleri Ocak ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim. Ve Terazi Burcu erkekleri için bakalım kartlarım neler söyleyecekler. Evet sevgili Terazi Burcu erkekleri, sizin de aynı şekilde bu e, yorgun enerji, bit, bitik enerji artık üzerinizden sıyrılıp atıyor. İnanılmaz derecede ortaklaşa iş yaptığınız ya da ortak alanlarda buluştuğunuz, konuştuğunuz insanlarla e, maddi açıdan beklentilerinizin masaya yatırıldığı, kazanımlarınızın e, konumlanması ya da e, kazanımlarınızın konumlanmasından ziyade E, kay, bu zamana kadar kaybettiğiniz bir emlakınız ya da e, kaybettiğiniz bir işiniz, kaybettiğiniz bir aşkınız var ise bunların tekrar düzelmesi, yerine gelmesi, tekrar konumlanmak, tekrar e, kaybettiklerinizi geri almak hususunda girişimde bulunacağınız, girişimci ruhunuzun inanılmaz derecede yoğun bir enerjiyle karşılaşacağınız Ocak ayının üçüncü haftasına hazırlıklı olun. Çünkü e, dediğim gibi e, Terazi burcu kadınlarına seçenekler sunuluyor. Potansiyel olarak kariyer yaşantısıyla inanılmaz derecede hareket varken Terazi burcu erkeklerinde de e, iş ortaklıkları, e, birlikte çalışma arkadaşlıkları, e, aynı frekansta olduğunuz, aynı kapasitede olduğunuz çalışma arkadaşlarınızla birlikte bulunduğunuz alanda daha fazla nasıl yükselebiliriz? Daha fazla nasıl kazanım elde edebiliriz? Kazanımlarımız doğrultusunda e, icraya verdiğiniz ya da e, elinizden çıkarttığınız e, ga, ha, üzerinize kayıtlı bir takım durumların, malların geri alımlarıyla ilgili olan kısımlar sizin için bu hafta çok önemli. Ya bu ortaklık bozulacak, tek başınıza e, idare edeceksiniz ya da aynı e, şekilde hareket edilecek ve kaybedilen ne ise o kayıpların tekrar alımlarıyla ilgili bir e, sistem getiriliyor bu hafta itibariyle sevgili Terazi burcu erkeklerinde. Ve Terazi burcu erkekleri e, artık bu hafta e, siz daha çok kaybetmek istemiyorum, daha çok zarar etmek istemiyorum, daha çok fazla risk almak istemiyorum diyerek bazı emlaklarınızı, bazı e, üzerinize kayıtlı olan e, mal varlığınız neyse bu mal varlığının sanki böyle sigorta yaptırmak, sigorta acentalarıyla görüşmek, e, teminat olarak gösterdiğiniz yerlerin e, teminatını bozdurmak, üzerindeki e, teminatlar, kime teminat verdiyseniz ya da nereye gösterdiyseniz bu teminatların e, sizden e, kaybetmemek, yani kaybet, kaybederim tedirginlikleriyle birlikte e, bazı ortaklaşa iş yaptığınız ve sizin de e, bütçeniz var, o yerde harcama yaptık, yaptığınız bir alan var. Onların daha çok kayıba uğramaması için sanki payınıza düşeni almak ya da el, eşinize devir yapmak, çocuğunuza e, kendi üzerinizde bir mal beyanında bulunmayarak çocuğunuza devir işlemleri gibi bir işlemler var sizin hayatınızda. Bunlarla bu hafta yoğrulmanız gerekiyormuş. Artık e, bazı durumlardan kaç kaç, bekle bekle, zamana bırak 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 artık Terazi burcu erkekleri Ocak ayının üçüncü haftasında iki bin yirmi iki zamanına da geçiş yaptığımız için Terazi burcu erkekleri artık bir takım yerleri güvence altına almak, artık e, enayi, kusura bakmayın ama enayi konumuna sokulmak istemediği için e, kariyer yaşantısında ve e, iş arkadaşlarıyla ve ortaklaşa bulunan e, sosyal arkadaşlarının arasında daha fazla kayıba uğramamak için kendinizi bu hafta güvence altına almak istiyorsunuz sevgili e, Terazi burcu erkekleri. Ve Terazi burcu erkekleri biraz e, bu kadar stres yapmak yerine, bu kadar e, kendi kendinize iç dünyanızda panik, işte nasıl yaparız, nasıl ederiz, şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım derken biraz daha rahatlamak, biraz daha böyle e, olayları akışına bırakmak mı gerekli sizce? Ne kadar çok işin üzerine yoğunlaşırsanız, ne kadar çok üzerine giderseniz o kadar çok hallaç pamuğuna dönülecek bir zaman süreci var. Biraz olayları gidişatına bırakın, biraz daha sakin olun, biraz daha dış gözden bakmaya çalışın, biraz daha olayları analiz etmek hususunda tartışmalı alanlar yaratılsa bile tartışma alanlarına girmemek hususunda biraz kendinize ket çekebilirseniz sizin için daha verimli olacakmış. Çünkü zaten e, sizi gözetleyen, sizin mevkinizde ve yerinizde olmak isteyen, sizin zaten bu işten ayrılsanız da kovulsanız da hani yerinize başkasını sokalım diye denen bir durumlar var. Sizin farkındalığınızda olmadığınız. Hani bir hatasından dolayı üzerine yürüyelim ki başka birisini de şans fırsat verelim diyen e, eksi enerjiler varmış bu hafta etrafınızda. Bu yüzden biraz daha e, siz kendi işinize odaklanın. Kendi e, hayatınızda sizden e, gidilebilecek risk aldığınız, daha önceden risk alıp da kaybettiğiniz durumların farklı versiyonu yaşanacakmış bu hafta. Terazi burcu erkeklerinde birilerine güvenerek bir iş yapmışsınızdır.
Belki arabanızdan, belki bankanızdaki paranızdan, belki yazlığınızdan, belki de e, evinizden olmuş olduğunuz bir durumlar var ise bir dejavu gibi düşünün. Bu haftada bunun farklı bir versiyonu yaşanacakmış Sayın Terazi burcu erkeklerinde. O yüzden farkındalıklarınız lütfen e, yüksek seyretsin sevgili Terazi burcu erkekleri, bilginiz olsun. Aşk hayatınıza geldiğim zaman aşk hayatınızdaki yıkımları toparlamak, tekrar o duygusal çöküntü yaşayan bir Terazi burcu erkeğiyseniz duygusal çöküntülerin yerini e, biraz böyle yaralara merhem olmak isteme eylemiyle dışarıya çıkmak eylemleriniz, e, bir restoranda canlı müzik ya da bir klapta bir klap müziği dinlemeniz ya da bir e, sosyal aktivitelere katılmak eylemleriniz, e, duygusal çöküntülerinin merhemini e, farklı arayışlar, farklı ambiyanslar, farklı yerlerde konumlanarak kendi e, duygularınızı böyle e, unutmak isteme eylemleriniz bu hafta yüksek seyredecekmiş. Aynı zamanda da iş ortaklarınızla, çalışma arkadaşlarınızla gideceğiniz eğlenceli mekanlar bu hafta daha fazla yoğunluk kazanıyormuş. Bu hafta daha böyle dış organizasyonlarda bulunacağınız, görüşmeler yapacağınız ama bu görüşmelerde de risk almanın ve dejavu dediğim biraz önce bahsettiğim olaylarda biraz daha farkındalıklarınızın yüksek olmasını ister kartlar sevgili Terazi burcu erkekleri için. Böyle alkolün vermiş olduğu etkiyle alkollüydüm, sarhoştum, hatırlamıyorum cümlelerini kullanmamanız adına e, bu videoyu izliyorsunuz sevgili Terazi burcu erkekleri. Ona göre artık hangi işteyseniz e, nabzın, nabzına göre şerbeti de bu hafta ocağın üçüncü haftasında o şekilde uygularsınız. Bu kadar. Ocak ayının dördüncü haftasında, son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.